Merhaba arkadaşlar, Burcam TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi hazırlandım. Böyle çok süslendim. Bugün İstanbul Avcılar'dayız ve benim Kaan abimin düğünü var bugün ve biz oraya hazırlandık. Ben şöyle çok konuşmadan size elbisemi göstereyim. Dur, görünmez ki buradan, dur bekleyin. Evet, bu şekilde bir elbisem var arkadaşlar. Makyajım da gördüğünüz gibi zaten bu şekilde oldu. Ve size kuzenlerimi göstereyim. Arkadaşlar burada Nehir ablam var.
Merhaba.
Saçına maşa yapıyor. Burada da Duru ablam var arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi Duru ablamla gelin ve damadı bekliyoruz. Sonra gideceğiz.
Merhaba. Bunu YouTube'a mı koyacaksın?
Evet.
Evet, Burcam TV arkadaşlar, takip edin, bildirimleri açın, yorum yapın, işte ne istiyorsanız.
Bu arada Duru ablamın ve Nehir ablamın da kanallarını takip edebilirsiniz.
Benim Duru Karadağ, Nehir'in de Nehir Karadağ, Rüzgar'ın da Rüzgar Karadağ takip edebilirsiniz.
Onlar da müzik videoları çekiyor arkadaşlar. Bence onları da takip etmeyi unutmayın. Evet, ne yapacağız?
Ders arkadaşlar Ece çok güzel oldu.
Ya şu elbiseyi benim anneannem Nehir ablam da geldi.
Niye gel?
Merhaba.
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 Evet, şimdi onlar da müzik videoları çekiyor. Onların da kanalını takip edin.
Benim Nehir piyanist, Duru'nun Duru piyanist miydi?
Duru Karadağ.
Takip edin. Abone ol, yorum yapmayı unutmayın. Ece çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet.
Kıskanın, tamam mı? Bu çok güzel bir kız. Kıskanın bunu, manken.
Evet.
Arkadaşlar bu elbiseyi kim almıştı? Anneannem almıştı. Şu çiçekleri falan diktirdik. Bu elbiseyi evet.
Cidden mi? Çok güzel oldu.
Ben de bir butikten aldım arkadaşlar. Öyle çok takmadım ben.
Makyajını teyzem yaptı.
Arkasında böyle kurdele yaptım ama yapamadım.
Ece biraz yaklaş, bekle. Hatta bekle şöyle.
Makyajımı da teyzem yaptı. Siz de arka...
Şu an biraz koyu gözüküyor.
Ay, Nehir abla elbisenin arkasını göstersene, çok güzel.
Ne oluyor ya?
Biri o diyor, gitmemiz lazım. Annemi gösteriyorum.
Böyle değil, böyle yakından çektim oluyor bir kere.
Annem de burada.
Ha böyle.
İşi onun hiç önemli. Yani orada uzman.
Arkadaşlar daha gitmedik. Gitmeyi bekliyoruz. İçerisi o kadar sıcak olduğu için ben de şu anda balkona geldim. Bu şekilde. Ve şu an gitmeyi bekliyoruz. Daha gitmeyeceğiz. Çünkü gelinle damat gelmedi. Buradan yani gelinle damat gelince birlikte çıkacağız. Onlar tabii önden çıkacak. Sonra biz işte şey yapacağız. 2 gibi çıkacakmışız. Şu an saate bakayım. 12:56, yani 1'e geliyor. Şu an saat ve şu an yani içerisi o kadar sıcak ki balkona geldim. Şöyle siz de dışarı bakalım. Burası İstanbul. Avcılara birazcık şöyle bakalım.
Buraya gelirken o kadar çok trafik vardı ki. <laughs> Öyle. Evet, şu an bulutlu manzarayı görüyorsunuz. Bu şekilde bir bulutlu manzaramız var. Sadece bu çatıya ve bulutlara bakıyorum. Bir de aşağıdan böyle geçen arabalara bakıyorum. Başka da bir şeye baktığım yok. Genelde zaten çok yani kendi evimizde Uşak'ta çok balkona çıkmıyorduk ama burası böyle güzel olduğu için balkona falan çok güzel ama şöyle bir durumu var, çok sıcak, aşırı sıcak. Sıcak olmasa bence güzel bir yer İstanbul. Bir de trafiği olmasa. Biz buraya gelirken çok trafik yaşadık. Yani trafiğin ucu görünmüyordu. Biz buraya saat 8 gibi gelmiştik. Ya daha ben çıkmayı bekliyorum çünkü sıkıldım bayağı. Evet, sizi dayayabildim. Ayarladım. Evet. Arkadaşlar ya şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi yani Nisa Onur da burada ama Nisa Onur şu an birazcık sinirli ve hasta olduğu için onu gösteremiyorum. Diğer kuzenlerim de var ama onları niye göstermedim bilmiyorum ama birazdan belki gösteririm. Teyzelerim falan da hazır olunca onları da gösteririm size. Ama daha onlar giyinmedi yani. <laughs> Üf, yoruldum. Ay yoruldum diyorum, sıkıldım böyle beklemekten falan. Ne yapalım, bir şey yapalım diyeceğim. Bir şey de yapamayız. O yüzden birazcık ben bekleyeceğim. Size tam böyle birazdan bir daha çekerim.
Dur.
Nehir ablam geldi.
Merhaba.
Üf, sıkıldım ben, bir an önce gitmek istiyorum.
Ben de ya. 2'de orada olacağız. Şu an saat 1. Bir saatimiz var daha. Böyle sohbet edeceğiz, oturacağız. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Bir saat var daha.
Evet. Kızı üzmeyin, tamam mı arkadaşları? Yoksa fena yaparım sizi. Tamam? Güzel oldun ya.
Teşekkürler.
Çok güzel. Buraya şey geliyormuş. Martı. Bir kere bir kere evin içine giriyormuş.
Devamlı bir de uçak geçiyor buradan.
Az kalsın sonra son anda kapıyı kapatmış.
Devamlı bak saniye başı uçak geçiyor. Havalimanı var ya burada.
Evet. Ay. Allah'tan bugün esiyor. Normalde çok sıcakmış biz geldiğimizde.
Evet. Dün falan çok sıcaktı.
Evet.
Ama bugün yine birazcık Allah'tan bulutlu hava.
Evet.
Normalde içeride yani her odada vantilatör var. Vantilatör mü deniyordu?
Evet. <laughs>
<laughs> Ben birazdan çekerim tekrar.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Kızlar.
Şu an arabaya biniyoruz, Nehir ablamgilin arabasına.
İrem sen nereye gidiyorsun? Tamam.
Arabaya atlayın.
Şöyle.
Anneniz kucağınıza versin.
Şu.
Tamam. Ha, dur. Merhaba. Nişana gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Kaan abiyle selamlaştık.
Ben de.
Maskelerinizi aldınız mı?
Evet abi.
Bebe.
Ece benim biricik kuzenim. Takip edin. Ona bir şey yaparsanız benim kafanızı kırarım.
Nişan servisi yapalım.
Siz de
25.
neydi?
Nişan servisi
Nehir
Nehir.
yapalım.
ablamın ve Duru ablamın <laughs> kanallarını takip etmeyi unutmayın.
Nişan servisi yapalım. Kruvasan isteyen.
Rüzgar abimin de kanalını takip edebilirsiniz.
Kruvasan mı? Yok ki. Ah aşkım tamam aşkım. Sen ne dersen yalan aşkım.
Söylesene öne geçsin, benim navigasyon bozuk.
Ece öpücük yap böyle. Öpücük yap. Az öyle öpücük yapılır mı ya?
Ben öpücüğü yap.
Ya.
Asrın yapma cidden ya bak az
İşte İstanbul'da böyle bir trend
Bak ben
kaldı.
oldu.
Tutun bak demirleri tutun.
Arap'ta da yapamıyorum bak.
Kendine doğru çek demirleri.
İstanbul'un
Arap'ta da.
Şimdi orada otopark.
Kaan öyle söyledi. Müstakil evler yapmışlar teyze
Kendi camdan atacak az kaldı.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hepsi aynı tip.
Atma.